Baba bak sünger.
Aa, küçük süngerli çiçek.
Süngerli çiçek.
Alamam onlardan. Alabilir mi? Zıpla bakalım.
Babam ne diyor?
Yetişiriz biz ona.
Yetişecek hadi.
Hadi koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yakala telefonu bakayım, yakalayabilecek mi? Yakalayamayacaksın. Yakalayamayacaksın. Gel bakalım. Papatyalar açmış. Değil mi annem? Hadi gel çıkalım, orası dikenli. Hadi gel o yoldan çıkalım. Hadi atla. 1, 2, 3. Hoppa.
Arabaya gideceğim.
Ne yapıyorsun? Gel bebeğim. Gel buradan giriş. Kapı bu taraf.
Gel bakalım.
Ay, ama
Aşağıda değil mi oyuncaklar?
Bakacağız şimdi, beğeneceğiz.
Aşağıdan uçağa bakak baba.
Gel babacığım.
Buradan
Aa Ali, bu ne?
Aşağıdan
Bu ne? Gel bak bakayım, o ne aşkım? O ne, ben anlamadım. Nesquik yazıyor orada. Sarı bak, senin evdeki içeceğinden.
Suyundan.
Ne istiyorsun?
Oyuncaklara bakmak istiyorum.
Ben de. Tak tak.
Hey Jorginho.
Tamam diyeceğim.
Yavaş yavaş değil mi?
Aa!
Aa!
Aa, orada diyor varmış.
Neler varmış?
Orada bir diyor varmış öyle.
Biz seni dedim ama ağlama ben seni götüreceğim diye.
Ama oraya götürdün.
Evet ama bak getirdim. Koş bakayım oyuncaklarına. Koş. Koş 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 koş.
Aa.
Çok güzeller. Gel diğer taraflara da bakalım. Her yere bakalım.
Tamam. Ben ondan korktum.
Evet, bindireyim mi seni ona?
Çünkü ondan korktum. Diğer tarafa bakayım. Aa.
Aa!
Bak içeride.
Güzelmiş.
Oramıyor. Oraya kapış ayak. Oraya.
Ali şu yukarıdakini çek.
Ay bak.
Çok güzelmiş. Tır ve araba setleri.
Bakayım. Bakayım, göremiyorum.
Bak.
Sevdin mi?
Sevmedim. Bir dakika şunu bir şey
Allah Allah, sevmedin mi?
<laughs> Şunu yukarıda çek, çek aşağıya.
Nasıl sevmedin mi?
Bir şey olmaz. Aa.
<laughs> Hadi yerdekini geri koyalım.
Yerdekini de koyayım. Şimdi ben düşürmüyorum.
Tamam, ben koyarım.
Aman da onu kalıyor.
Ali beğensin kendisi. Biz buraya geldik mi yarım saat böyle vakit geçiriyor.
Ay. Sen bunu beğenir misin? Hot Wheels.
Bak, bak. No, bakayım baba. Bak.
Bunu beğenir misin?
Bakayım.
Bunu. Hot Wheels. Çok güzelmiş değil mi?
Güzel.
Ali burada ne
İstersen onu ya da bunu.
İstersen onu göstereyim.
varmış?
Onu ya da bunu alabiliriz.
Aa, bak, bak. Tamam, yakın oluyor. Almayacağım bir dakika. Sana bir şey isteyeceğim.
Veliye var ya, herkesin önünde şeyleri gösteriyorum, oyuncakları.
Onu almayak.
Gider saçma sapan şey.
Ne aldın bakayım?
Bak.
Dur bakayım.
Bak onu almayın.
Evet, aldın mı?
Onu koyamıyorum ben.
Şuraya koy. Şu sarı arabaların üstüne koy. Heh.
Sen arabaya ya üstüne.
Oraya koy. Koy oraya.
Ay koydum.
Koy. Heh. Tamam.
Şimdi ne ayıracağız? Acaba şimdi ne ayıracağız?
Ne almak istiyorsun? Ben hiç karışmıyorum. Böyle bırakıyorum, çekiyorum. Sonunda da bir tane uyduruktan bir şey alıyorum. <laughs> Gidiyorum çoğu zaman. Ama babanla alırsın diye kandırıyorum. Şimdi neyle kandıracağım?
Ya Hot Wheels'ı alabilir bence.
Almıyor.
Çok güzel. Bu ne ya?
Bu kimin? Oo, asker seti.
İşte sizi ona yok. İşte sizi
Çok.
Sana. Hadi koyun, alın sepetimizi de.
Ver oğlum, ben alayım.
He.
Ben.
Sen tutabilecek misin?
Tutar tutar.
Tutamazsan ben tutayım.
Gel buradan Aliş'i.
Buradan Babacığım buradan. Ben yardım edeyim mi sana?
Acı.
Ben tutayım, sen beğendiklerinin içine at, olur mu? Yap.
Ben düşüyordum Aliş.
Ben taşıyorum.
Aferin. Hadi kasaya gidelim. İçecek de alalım buradan. Hadi gel içecek de alayım bir tane. Sen de bir şey istiyor musun içecek?
Neden?
Yorulduysan baban yardım etsin.
Ben yardım edeyim mi baba? İçecek buralarda yok. Artık ağırlaştı sanki.
Evet ağırlaştı.
Bak, oo çok ağır.
Heh. Baban tutsun anne.
Oo, ben taşıyorum.
Yok.
Hadi beraber taşıyalım. Hadi gel. Sen de burasını tut. Baba sen kasaya doğru git.
Bu kadar mı alacağım?
He, bu kadar. Hadi beraber.
Yavaş ver öyle kadar.
Ya bir şey olmaz. Ne şey yapıyorsun?
Unuttum abi, sen gelmez mi? Filistin falan diyordu ya. Alayım mı?
Çok şanslısın bak. Bütün alışveriş ortamında annen seninle uğraştı.
Mecbur.
Anne.
Mecbur abla. Sonra ağıdı başlıyor. Hiç susmuyor.
Buraya koy artık. Artık buraya koy. Evet. Onu da buraya koy, ödeyelim.
Tamam abla verecek. Abla alacak.
Tamam, verecek. Gel hadi buraya koyalım.
Evet abla alacak. Sen koy buraya aşkım.
Gel buraya. Koy onu da. Tamam oğlum.
Dur babası aşağıda.
Çok
Bekle aşkım.
Bunu da ver.
Hadi sen ver ablaya.
Ben giremiyorum.
Tamam, tamam. O kutuyu şimdi alacağız. İki tane Marlboro iç.